Evet, merhaba. Bugün sizlere özel aşılardan kısaca bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz üzere 3 farklı grup özel aşımız var yaptırmamız gereken bebeklikten itibaren. Bunlardan birincisi rotavirüs aşıları, ikincisi dörtlü meningokok aşıları, üçüncüsü de B grubu meningokok aşıları. Rotavirüs nedir? Rotavirüs genellikle çocukluk yaş döneminde sıkıntılı olarak kabul ettiğimiz bir hafta 10 gün süren ishal, kusma, ateş şeklinde seyreden bir bağırsak enfeksiyonu etkenidir. Bundan korunmak için rotavirüs aşıları yapılmalıdır. Meningokok nedir? Meningokok da beyin zarının iltihabına yol açan çok ağır bir bakteridir. 1 yaş altında ölümle sonuçlanabilen, 5 yaş altında kalıcı sakatlıklarla, kalıcı sekellerle sonlanabilen ağır bir bakteriyel enfeksiyondur. Bu iki grup aşı, bu üç grup aşı o yüzden çocukluk döneminde önemli aşılar olarak kabul edilmektedir. Rotarix 2 doz olarak, Rotateq'te 3 doz olarak yapılması gerekiyor. Bu aşılara genellikle ikinci aydan itibaren başlıyoruz. Rotarix ikinci, dördüncü aylar veya üçüncü, beşinci aylar şeklinde yapılıyor. Rotateq'te ikinci, dördüncü, altıncı aylar veya üçüncü, beşinci, yedinci aylar şeklinde yapılabiliyor. Unutmamamız gereken 3 ay 14 güne kadar rota ishali aşılarının ilk dozunun mutlaka yapılması gerektiği, en geç 3 ay 14 günde başlamamız gerekiyor. Rotarix aşısı 6. aya kadar tamamlanmalı. Rotateq aşısı da 8. aya kadar tamamlanmalı 3 dozu. Diğer aşı meningokok aşısı. Meningokokun iki farklı formasyonu var yaptırmamız gereken. Bir dörtlü meningokok aşıları, bir de B grubu meningokok aşıları. Dörtlü meningokok aşılarının piyasada 3 farklı ismi bulunmakta. Nimenrix, Menactra ve Menveo. B grubu meningokok aşısı da Bexsero. Yani bir B grubu aşısı yani Bexsero'yu yaptırmamız gerekiyor. Bir de bu saydığım dörtlü meningokok aşılarından yani Nimenrix, Menactra veya Menveo'dan birini seçmemiz gerekiyor. Seçim ailenin ve doktorun tercihine göre değişebilmekte. Bunları ne zaman yapılabilir? Bu aşılar da 6. haftadan itibaren yapılabiliyor. Genellikle 2. ayda başlıyoruz bunların yapımına. Yaptırmanın son tarihi yok. İster 2 yaşında, ister 12 yaşında yapılabilir. Ama özellikle meningokok hastalığı 1 yaş altında çok tehlikeli. 5 yaş altında da ciddi sıkıntılı sonuçlar doğurabilen bir hastalık. O yüzden ne kadar erken başlarsak bizim için o kadar iyi olacaktır. Ben genellikle Nimenrix'i tercih ediyorum. Niye Nimenrix'i tercih ediyorum? İkinci aydan itibaren başlanabilmesi açısından tercih ediyorum. Genellikle ikinci, dördüncü, 12. aylar şeklinde 3 doz olarak tavsiye ediyorum. Eğer ki bir doz avantajı sağlaması açısından 6. ayı beklenirse 6. ve 12. aylar şeklinde 2 doz veya 1 yaşından sonrasında yani 12. ayda tek doz olarak Nimenrix yapılabiliyor. Menactra 9. aydan sonra başlanması gerekiyor. 2 yaşına kadar 9. aydan başlanırsa 2 yaşına kadar 2 doz, 2 yaşından sonra başlanırsa tek doz olarak yapılabiliyor. Menveo'nun belli indikasyonlar dahilinde 2. aydan başlanabiliyor. O yüzden onu çok tercih etmiyorum açıkçası erken dönemde. B grubu menenjit aşısı yani Bexsero'da yine 2. aydan itibaren başlanabiliyor.
Ama genelde onu sağlık ocağının aşılarının olmadığı 3. 5. 13. aylar şeklinde 3 doz olarak tavsiye ediyoruz. Bexsero'nun bir sıkıntılı yan etkisi ağrı, ateş, huysuzluk, huzursuzluk yapabiliyor bebeğimizde. 2 gün kadar süren sıkıntılar yapabiliyor. O yüzden genellikle sağlık ocağı aşılarının olmadığı diğer aylarda yapılmasını uygun görüyoruz. Bexsero'da doz avantajı olarak 2 yaşından sonrasında yapılırsa 2 doz olarak 2 ay arayla 2 doz alarak yapılabiliyor. Bunların başlama tarihini dediğim gibi aile genellikle karar veriyor. Geri kalan tarihlerini doktorunuzla iletişim halinde olarak planlayabilirsiniz. Bu 3 aşı yapılması gereken önemli aşılar. Sağlıklı, şifalı günler dilerim.